Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizi soracak olursanız çok şükür Allah'ıma iyiyiz arkadaşlar. Elhamdülillah. Bugün benim misafirim gelecek arkadaşlar. Çok değeri, bende kıymetli değeri olan canım misafirim gelecek. Onun için de ben arkadaşlar bugün fırına patates süreceğim. Biraz et doğradım içine. Etim vardı, et doğradım. Patatesleri kızartma şeklinde doğradım. Hümeyra çocuklar da sever anne dedi. Fırına patates süreceğim. Bu arada çorbamı da yaptım arkadaşlar. Mercimek çorbamı da yaptım. Meramızın, arazimizin, meramızın etini de pişirdim arkadaşlar. Şöyle karabiberimiz çok az kalmış. Şöyle attım şunu. Acı olmasın fazla, belki çocuklar yiyemez. Hı. Evet arkadaşlar, şöyle de yağını dolandırayım. Birazcık da salça koysam iyi olacak arkadaşlar. Niye diye sorarsan. Şimdi evet arkadaşlar, telefon geldi, o yüzden kapatmak zorunda kaldık. Birazcık da şöyle bir tutam da dağ keki yapıyorum arkadaşlar. Rabia verdiydi. Güzel olur. Fazla atmayın, belki sevmezler.
Dağ keki mi dedim?
Dağ keki.
Dağ keki.
Hı hı. Evet, tuzunu attım. Birazcık da salça koydum arkadaşlar. Niye salça koydum diye sorarsan, çünkü toz biberini, pul biberini fazla atmadım. Çünkü acı sevmiyor çocuklar. O yüzden bizimkiler sever de misafirimki sevmez arkadaşlar. Çocuklar.
Ben de çok sevmem de ne kız?
Acıyı yiyorlarmış.
He. Ben çok sevmem.
Arkadaşlar şöyle kusura bakmayın. Elimle yapacağım. Birbirine girsin ki. Bugün biraz daha kar yağdı arkadaşlar yine.
He, yine doldurdu.
Yine durdu ama bugün dünkünden soğuk gibi geliyor bana hava.
Evet, aynen öyle. Şimdiden acıktım anne.
Acıktın mı?
Hmm.
İnşallah. İyi tatlı olur ya, bilmiyorum vallahi, salça kattım ya birazcık içine. Aslında salça güzel olmaz pek de.
Olsun olsun.
Yani yine de ama güzelleştirdi patatesi. Şöyle de dökün arkadaşlar.
Anam oraya düştü.
Öyle. Sen ne yaparsan güzel olur anam.
Ne mi?
Evet.
Evet ya.
Her şeyin bir tadı olur yani sen yaptığın gibi.
Anne eli değdi mi tatlı olur Enes. Değil mi oğlum?
Evet, aynen öyle.
Duydun mu Emel bacım? Enes beni pek met eder. Bir de acıktı ya karnı. Hı. Şöyle pişsin. Güzelce. Üstüne de bir yağlı kağıt koyayım arkadaşlar. Hem fırınımıza sıçramıyor hem de iyi oluyor. Üstündekiler yanmaz. Güzel pişer buharıyla. Hı. Yine de şöyle birazcık daha yağ işleyeceğim arkadaşlar. Çok değil, az. Etin de yağısı var.
Etin yaz.
Allah!
Allah kaçırdın anne.
Son zamanda kaçırdım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Enes gitti. Kamerayı ben devraldım. İrmik tatlımı da yaptım arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Tatlımı da yaptım, hazır ettim. Çayımızın yanında güzel olur. Evet, turşularım da hazır. Turşumu da koyacağım yanına arkadaşlar. Yemeğimde çorbamı da şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Çorbama da sobamın üstüne koyayım ki soğumasın. Bismillahirrahmanirrahim. Tam kıvamında olmuş. Mercimek çorbası yaptım arkadaşlar. Geçen bir sümbüllü çorba yapayım arkadaşlar. Bir mercimek çorbası çocukların istek üzerine. Bir de şöyle arkadaşlar dışarıya çıkalım. Havayı gösterim. Yağan karımızı gösterim. Ondan sonra da yemek hazırlarken inşallah yemeğimizde görüşürüz canım. Bugün gerçek soğuk var arkadaşlar. Kar da yağdı. Sabahın iyi başladıydı. Bir daha yağsaydı öyle. Bayağı bir şey dedik. Yine mi yağıyor ne hümüş? Evet, ince ince.
Üstteki şeyler geliyor anne.
Yo annem.
Rüzgar oldukça.
Ne mi?
Hı.
Aynen Marif ablan orada da gösteriyor bak. Camına baktın mıydın?
Bizim şu şeyden geliyor üstte. Üstte kar var ya.
Ha, bana da öyle ama soğuk bak hele buz donmuş.
Rüzgar üfledikçe
Şeydeydin Hümüş, tuvaletimizin hem kapataydın iyice ha. Esas mı açık mı?
vallahi çıktı.
Soğuk olur. Oldu o zaman arkadaşlar, Hümeyra bana emretti. Ben ona söyledim. O da bana git de kapat dedi. Gidin de bari kapatın.
Oldu canlarım, tekrardan görüşmek üzere. Yo yo hümüş, kar yağıyor yağıyor. Vallahi yağıyor. Yo yo yağıyor. Çünkü buz erimiş. Evet arkadaşlar. Misafirim geldi. Yemeğimizi hazırladık şöyle. Biraz geç geldi. Olsun. Şimdi çorbalarımızı da koyalım. Çayımı da demledim arkadaşlar. Gülnaz bacım gel gel. Çayımı da demledim bak. Sobada mis gibi. Sobada yanıyor. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Hümeyra'nın yanına bir gidin ben. Evet arkadaşlar. Misafirim eli boş gelmemiş. Çiğ köftemizi de getirmiş. Şimdi çiğ köftemizi de koysun Hümeyra. Neye koyacaksın Hümüş?
Ne?
Tabağı şeydi, bir iki tabağı koy da şurada. Hı hı.
Bunlar mı?
Çocuklar şitmesin, sünmesin. Ha, iki tabağı koy öyle marulunu, limonunu.
Marul ortadan ortaya kesin mi?
Çöreğimiz de ısındı arkadaşlar. Kes, ortadan kes.
Şöyle kesmiş.
He. Oldu o zaman sen kese durmuş, ben bir de gambere bakayım annem.
Şöyle yapayım ben.
Evet arkadaşlar. Şu da ilana turşumuz. Çorbalarımız şöyle. Hümeyra çiğ köftemizi de tabaklara bölmek için götürdü.
Dur bakalım. Şimdi ona geç.
Oldu o zaman arkadaşlar, bize afiyet olsun. Tekrar çay içerken görüşürüz.
İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Atmayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Atmayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elimden de boynunu büke koydum. Aldım yarı elimden de ağzını büke koydum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollarım. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kollarım. Astarda yüküm var da yün basmaya yorganım var. Astarda yorganım var da yün basmaya yorganım var. O yar senin dese de 10 tane kurbanım var. O yar benim dese de 10 tane kurbanım var. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Evet arkadaşlar. Kamberimin türküsüyle Enes'im de eşlik etti abisine. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. İnşallah iyi bir yorumlar yaparsınız. Kamberime de destek olursunuz. Bekliyorum canlar.